İyi günler. Bugün sizlere mandalinadan lokum tarifi vereceğim. Mandalinalarımızı yıkayıp ortadan ikiye bölelim. Mandalinalarımızın suyunu sıkalım. Evet. üç su bardağı mandalina suyumuzu sıktık. Süzgeçle meyve suyumuzun suyunu süzelim. Bir tencere bir buçuk su bardağı şekerimizi ilave edelim. bir su bardağında iki parmak eksik nişastamızı ilave edelim. Mısır, buğday fark etmez. Şekerle iyicene karıştıralım. üç su bardağı mandalina suyumuzu ilave edelim. Kısık gözüne alıp kıvam alana kadar karıştıralım. Kıvam aldı, kaynar geldi. Bir çay bardağı kadar ceviz içi ilave edelim. Dilerseniz fındık fıstık da ilave edebilirsiniz. Cevizleri attıktan sonra on dakika daha pişirdik. Şimdi altını kapatalım. Kare borcam tepsimize Hindistan cevizi serpelim alt kısmına. Üzerine lokum harcımızı dökelim. Her yere eşit gelecek şekilde yayalım. Üzerine de Hindistan cevizi serpelim. Kanalımı beğeniyorsanız abone olup yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. Elimizle hafifçe bastıralım. Oda sıcaklığına geldikten sonra yaklaşık iki üç saat dolapta dinlendirmeye bırakalım. Lokumlarımızı dolaptan çıkarttık. Şimdi keselim. İsterseniz mandalina yerine nar suyu, portakal suyu, limon, arzuya göre hangisini isterseniz yapabilirsiniz. Hindistan cevizine iyicene bulayalım. Servis tabağına bırakalım. Aynı şekilde kalan lokumlarımızı aynı işlemden geçirelim.
Bir fincan kahvenin önünde süper gider. Lokumlarımız sunuma hazır, deneyenlere şimdiden afiyet olsun.